Hükümetimiz ülke içinde ucuz ürün alma hakkımızı elimizden aldığı gibi yurt dışından da ucuz ürün alma hakkımızı gün ve gün daha sınırlandırıyor. Tabii sınırlandırmak terimi biraz kibar bir söylem olmuş olabilir. Ama ve lakin kabacasını siz zaten içinizden veya haykırarak söylüyor olabilirsiniz. Neyse, yakın vakitte yurt dışı alışverişlerine 30 euroluk bir sınırlama gelmişti. Ve bu 30 euronun içinde kargo ücreti de dahildi. Ama bizler ücretsiz kargo seçenekleriyle alışverişimize kısıtlı da olsa devam ediyor ve bir nebze kar etmeye çalışıyorduk. Ama ve lakin kıymetli hükümetimiz bunun da bir çaresine baktı. Ve bu vermemeye çalıştığımız kargo ücretini de bizden almak için elinden geleni yaptı ve başarılı da oldu. Çünkü bu ayın 27'sinden itibaren aldığınız ürünün kargo ücreti olmasa dahi devlet 3 euro kargo ücreti alacak. Yani ürün ve kargo ücreti ayrı ayrı belirtilmezse, gönderici kargo ücreti almasa bile bu ücreti devlet bizden alacak. Yani her türlü paşa paşa o parayı vereceğiz. Anlayacağınız 30 euro sınır diye ücretsiz kargo seçeneğiyle tam 30 euroluk bir ürün alırsanız bu ürün kesinlikle gümrüğe takılacaktır. Çünkü 30 euro sizin ürünün ücreti. Eğer ücretsiz kargo seçeneğiyle bu alışverişi yaptıysanız ürünün faturasında bir kargo ücreti belirtilmeyecek ve devlet bunun üstüne bir 3 euro daha koyacak. Neticede fiyat 33 euro olacak ve gümrüğe takılmış olacak. Ve bu ürünü alabilmek için bir ton vergi vermeniz gerekecek. Tabii bu vergiyi vermemek için de ürünü de almayacaksınız. Yani istediğiniz şeye kavuşamamış olacaksınız. Birilerinin istediği gibi. En azından ben artık böyle düşünüyorum. Umarım gelecekte bu durumlar düzelir. Pek zannetmesem de umut fakirin ekmeğidir diyerekten bu konuya noktayı koymak istiyorum. Bu arada bundan sonra bu kanalda gündem içerikleri üretmek istiyorum. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız ve devamının da gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı da sakın ihmal etmeyin. Bir dahaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.